Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz kızlar biliyor musun?
Ben söyleyeyim.
24 saatliğine birbirimiz hayatlarımızı değiştiriyoruz.
Evet.
Yani Asya Ada olacak, Ada Asya olacak. Buna hazır mısınız?
Evet.
Ada, Asya olmak istiyor musun gerçekten?
Ben olmak çok istiyorum.
Çok olmak istemiyorum. Sürekli ağlamak falan.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada Ada benim taklidimi yapacak mesela.
Evet.
Ben ne? Mesela ben bazen ağlayabiliyorum bayağı.
Sen nasılsan, sen nasıl davranıyorsan Ada da aynısını yapacak.
Evet.
Sen de Adanın aynı hareketlerini yapacaksın.
Kıyafetleri de değiştireceğiz de bu bana olacak mı?
Bilmiyorum. <laughs> Ha, ama hayır başka kıyafet giyebilirim.
Hayır hayır, onlar değil, başka kıyafet giyin.
Ha, tamam.
O zaman hadi başlayalım.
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 Adanın
Evet, şimdi Ada Asya'nın kıyafetlerini giyecek. Asya da Ada'nın
Asya hangimizdi?
Şu olur mu
kıyafetlerini giyecek.
Ben Asya'ydım.
bana?
Ya olsa da olmasa da giyeceksin artık.
Bu Ada. Doğru.
Ya bu mu yoksa şu pantolonunu mu giyeyim?
O
Yok eteği ama etek.
hangi etek?
Yok o böyle kot etek var ya böyle uzun.
Sen bilirsin.
Bu mu yoksa bu mu? Bir bunu deneyeyim ben. Bu olmazsa şunu da deneyeyim.
Anne şunu giyeyim mi?
Bence pantolon düşer.
Ben ama
Sen bilirsin Ada.
Ya da şunu giyeyim.
pantolonların hani kenarlarında kemer gibi, kemer değil de bir şeyler
Şunu giyeyim.
Ada, senin pantolonda
var ya.
Giyeyim.
kemer var mı?
Ben de bunu deneyeyim anne.
Ya da yok, onu giymeyeceğim.
Bunu deneyeceğim ben.
Tamam, onu dene.
Bunu giysem mi acaba? Yok, bunu da giymeyeceğim.
Ada da seçsin. Ya anne!
Aa,
Ada Asya odamı dağıtıyor.
Ya sana ne? Sana ne?
Anne Asya odamı dağıtıp duruyor.
Asya hep böyle dağıtıyor işte.
Bu da değil. Ya giyecek hiçbir şeyim yok.
Bak Ada, Asya hep odanı dağıtıyor.
Asya dağıtma.
Evet bak, odanı hep dağıtıyor. Bak ne yaptı.
Buraları hepsini toplayacağım. Ben de üstüme giyineyim ya.
Anne ya hiç kıyafetim yok.
Arkadaşlarımla falan buluşmaya gideceğim.
Bu ne?
Nasıl yok?
Ben partiye
Bu ne? Burada hiç
Dolu işte.
gideceğim.
kıyafet yok. Burada desem hiç yok.
Hepsi dolu. Nasıl yok ya?
Anne ben bunu giyineceğim.
Tamam hadi giy. Sen git giy.
Şunu giyeyim o zaman ya. Uygun olur mu bundan?
Tamam giy. Ay o çok küçük olur ama. Giy, şurada bir şey yok mu? Dur bakalım. Burada hiçbir şey yok mu? Aa bak, Asya'nın şu tişörtlü eteği de var. Onu bir giy.
Adanın.
Aa, Adanın, Asya'nın. O Asya'nın ya, giyeceksin ya.
Ey, bu ne ya? Ya hiç kıyafetim yok ya.
Hiçbirini beğenmiyorsun değil mi?
Bunlar ne?
Şunu mu giysen acaba?
Ya anne, hayır.
Evet.
Bu da çok abartılı olur. Gelinlik mi giysem acaba?
Gelinlik var mıydı?
Gelinlik ama gelinlik al anne bana ne olur gelinlik al.
Ay Asya her zaman tutturuyor gelinlik al. Aldım attık onu. Dökülüyordu hep simleri.
Anne ya bu bana yakıştı mı? Şu kemer falan da var.
Yakıştı Ada, yakıştı yakıştı.
Ya anne ya.
Ya bu Asya hala beğenmedi.
Gelinliği giysem
Ya Asya artık
Bu Asya hala
anne.
beğen ya.
bak her yeri dağıtıyor Asya. Ada.
Şu tipine bak ya.
Ada, Asya her yeri dağıtıyor. Kapat kapat orayı, kapat.
Şu olursa bunu giyerim. Bu olmazsa şimdi bunun
Hadi giy, hadi sen de giy.
Ne giyeyim ya?
dolabından giyerim. Anne bugünlük adamın kazağını giysem olur mu?
Adaya sor. Ada senin kazağını giyebilir mi?
Ada senin kazağını giyeceğim, haberin olsun.
Asya hayır giymeyeceksin.
İzin vermiyor, giyemezsin.
Giymeyeceğim.
Asya izin vermiyor, giyemezsin.
Giymeyeceksin.
İzin vermiyor, hadi.
Bak yine ağlıyor ya.
Ya niye yerden yere kendini atıyorsun?
Ada vurma kafasına. Sana kaç kere söyledim kafasına vurma.
Ama bunu giyebilirsin.
Asya kalk yerden.
Bu zaten çocuksu.
Sürekli ağlıyorsun.
Bu çocuksu zaten, bunu giyebilirsin. Ya da hayır, hiçbirini giymeyeceksin.
O adanın, onun zaten.
İstediğimi giyerim. Hayır. Benim de.
Senin de ama sana olmadı.
Hayır.
Sana çok büyük ya.
Hayır, ona olmadı anne.
Anne bu Ada şu an.
Ha sen Ada. Aa doğru ya. Aa evet.
Ben bunları deneyeceğim. Çıkın odamdan. Burası benim odam.
Hayır, bekle. Anne ben daha beğenemedim ya.
Hadi çıkalım. Gel gel, üstündeki bence en uygun, üstündeki diğerleri sana olmaz.
Ya anne etek de varmış. Neyse giymeyeceğim.
Ada çıkın.
Ben bunu kullanacağım. Kemerimi falan da bağlayayım.
Hadi gel. Gel biz çıkalım, gel biz çıkalım, gel.
Anne ben de kemerimi bağlayayım içeride.
Çıkın, girmeyin bir daha odaya.
Anne odamı dağıtma, düzgünce giyin ve çık odamdan.
Bu seni ilgilendirmez. Çıkın, ben üstüme giyineceğim.
Hadi şimdi Ada ne yapar normalde? Ne yapar? Evet, hadi git.
Ama anne ilk önce ben şu kemerimi takmam lazım ya.
Gel ben takayım, gel.
Tamam. Oğlum daha saçımı falan da yapacağım. Anne ben hemen makyaj alsam yapacağım.
Evet Ada, şimdi Ada ne yapacak? Makyaj yapacak.
Bu arada altın gözükebilir çünkü altıma şey giydim.
O zaman çıkma, orada makyajlar zaten.
Hayır anne, benim boyum yetişmiyor.
Nereye çıkıyorsun sen?
Ben fondöten kontür falan alacağım.
Ben sana veririm, sen gel.
Tamam. Şey, allık fırçası da ver, allık falan da ver.
Gel. Bak buralar hep dağıtmış.
Zaten içeride benim makyaj malzemeleri Asya'nın makyaj malzemeleri.
Neyi vereyim? Bak hep dağınık buralar, görüyor musun?
Hep Asya dağıtıyor anne.
Bak şu pembe fondöteni sür. Bak şu. Şunu sür. Şunu sür.
Ne yapıyor bu yine?
Başka.
Makyaj yapacağım ya. Doğal güzelim ama biraz ışıltı vardı.
Hani nerede? Ha şurada kontür. Al.
Bu ne?
Hı.
Kontür. Anne şey fondöten versene.
Dudağa mı sürülüyordu bu?
Eşyalarıma ya ne cahil ya. Bu kontür kontür.
Sen şimdi ne istiyorsun?
Anne ben şey istiyorum bir de fondöten.
Ya bana toka verin.
Orada fondöten.
Fondöten sürme. Hayır fondöten.
Ya bırakır mısın anne ya?
Hayır ben izin vermiyorum zaten. Ben fondötene izin vermiyorum.
Neyse tamam fondöten sür. Anne allık fırçası ver. Neyse benim allık fırçam var.
Bence bak bak bunu da sürme. Bunu da sürme.
Neden?
Sonra geçmez.
Ha geçiyor.
Ben daha güzelim.
O zaman Asya sana sürsün.
Zaten azıcık. Hayır Asya süremez bana.
Ben
E hadi sür tamam.
Tamam hayır bırakır mısın?
Nerede sürecek? Odada mı süreceksin?
Hayır salona geçeceğim.
Asya sen her zaman mızıkçılık yapıyorsun.
Ya git makyajı.
Sus ya.
Arkadaşlar ya Asya sürekli böyle yapıyor zaten.
Asya sürekli mızıkçılık yapıyor.
Sen git o bebekliğinle oyna.
Burayı kim toplayacak?
Anne Asya toplayacak.
Ada toplayacağım.
Ben 40 saattir.
Ada toplayacağım.
Ama hep Ada topluyor. Mecbur yine Ada toplayacak. Yani sen toplayacaksın. Bir günlüğüne Adanın yerine geçin ya. Kim yapıyor bu işleri? Hı? Söyle bakayım kim yapıyor?
Ya ben anne partiye gideceğim.
Tokamı ver.
Hazırlanıyorum. Hep üstüm başım dağılacak.
Hazırlansan da hazırlanmasan da Ada buraları Ada topluyor. Bu işleri Ada yapıyor. Sen yapacaksın.
Oh, yallah otur.
<laughs>
Sen git odanın makyaj kutusunu getir.
Ya getirsene arkadaşlar ya, gıcık alma.
Asya getirmez ki senin makyaj kutunu.
Ben marketten bir şeyler alacağım.
Ya gidemezsin bu gece vakti.
Bu saate gidemezsin Asya.
Ne ya, annem bilir onu.
Tamam annem biliyorsa izin vermiyorum. Bu saate gidemezsin.
Anne şunu şey yapabilir misin? Kapatabilir misin? Mesela tamam.
Kapatma, öyle kalsın.
Bir şeyler istiyor ben.
Hayır, daha bugün cips yedin.
Kimse daha.
Dövüşmeyin bak bak, kavga etmeyin.
Bir tane.
Ben abur cubur.
Asya sen çok yaramazlık yapıyorsun, her şeye ağlıyorsun bak. Otur yerine. Ada
Gıcık.
Efendim anne.
gel buraya.
Geliyorum anne.
Ne yapıyorsun sen?
Geliyorum anne.
Bir de şunu aldım.
Şu salondaki eşyaları topla demedim.
Ben de makyaj yapacağım.
Asya da makyaj yapacak mısın Ada?
Anne ya.
Ya sana ne ya?
Anne bunları kullanamaz.
Ama sen yapıyor. Neden kullanamazmış? Sen yapıyorsan.
Ya bırakır mısın o beni?
Ya sus.
Bana bakın. Ada sen yapıyorsan o da yapacak.
Anne tamam yapsın da benim makyajlarımı kullanamaz.
Kardeşinle ilgilen biraz. Tamam bırak onu, toplama bırak.
Telefonum nerede?
Bırak onu, otur.
Anne vallahi senin telefonunu alacağım ben.
Otur yap bakayım makyajını.
Video çekeceğim, sessiz olun,
Peki sen
Ya bırakır mısın?
tamam mı?
Benim telefonumdan video falan
Ya anne ya.
bir şey söyleyeyim mi?
çekemezsin ya. Ağla.
Bir şey söyleyeyim mi? Ada bu kadar şey yapmıyor Asya, haberin olsun. Bunları yapan sensin.
Al ya ağlama.
E peki aynaya bakmadan nasıl makyaj yapacaksın?
Ya susun ya, video çekeceğim.
Ayna var yani.
Ya senin videolarından bıktık Asya, sürekli video çekeceğiz diyor.
Merhaba arkadaşlar.
Kırılmış. Kim kırdı?
Ya sen kırdın değil mi ya bunu?
Ya.
Ya arkadaşlar ya kırmış ya.
Kesin Asya kırdı. Sen mi kırdın aynasını?
Beni kırmış.
Susun yoksa çok kötü.
Aynasını sen mi kırdın?
Ben kırmadım.
Bak kırılmış.
Neyse böyle kullanmak daha güzel oluyor.
Ya susun, makyaj videoyu.
Tamam hadi kır. Ya susmayacağız, senin videonu mu bekleyeceğiz?
Ya anne sus babamı.
Ben babanı arayacağım. Asya böyle böyle yaramazlık yapıyor diyeceğim.
Ya sen bu makyaj malzemelerini kırmış anne.
Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Normalde ben isimlerinizi karıştırırım ya. Niye bu sefer karıştırmıyorum?
Demek ki Asya'ya adı koyacak yani.
Çünkü
Çünkü ben sana hep Asya derim. Asya'ya da bak yine. Bak yine karıştırdım. Ada derim ya. Şu an hiç karıştırmıyorum mesela. Sana direkt Asya diyebiliyorum. Sana Ada diyebiliyorum. Bu niye böyle oluyor ya?
anne senden konuya dönelim.
Ya susun anne bak.
Ya anne her şeyimi kırmış ya.
Ama Asya susuyordu.
Ben babamı ararım.
Ya
Babamı arayacağım ya.
Arama, arama kimseyi. Hadi makyajını yap bakayım.
herkese merhaba arkadaşlar.
Kırmış kırmış.
Bugün sizlerle beraber makyaj yapacağız.
Tamam. Ya kapat şunu ya.
Ya yapma.
Bak bak, hayır hayır, dövüşmeyin.
Anne ya kırmış ya.
Nasıl?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle makyaj yapacağız.
Asya niye o rujları kırdın?
Burada makyaj var.
Asya.
Ya.
Ada bak, ayna var içerisinde. O aynadan yap. Bak kızacağım şimdi size.
Ya video çekiyorum ya. Video çekiyorum.
İşte bizim Asya böyle her gün video çeker, her gün.
Anne hangi ton kullanayım?
Maviliği kullan.
O zaman pembe.
Oluyor mu ya?
Bakayım. Oraya sürülmez ki o. Yukarı sür.
Evet arkadaşlar, şimdi şu yeşili kullanacağız.
Evet. Evet. Ne oldu? Burnuna mı kaçtı? Başka gel, şu kontürü ben sana süreyim.
Şimdi
Kontürü ben sana süreyim mi?
kontrol olur.
Gel.
Ama ben sürebiliyorum. Şöyle sürüyorsun.
Evet. Tamam sen sür hadi.
Koyu olanını süreceğim ama ben.
Tamam sür hadi.
Aynamı alayım.
Bana dön, bana bir dön. Asya ne yapıyor burada?
Üf Asya ya yeter bir bırak beni.
Ama ben Asya'ya böyle yapmıyordum. Ben bağırmıyordum.
Aa nasıl sürdü? Burnuna da süreceksin.
Oraya değil, kenarına. Aman burnun ucuna da sür.
Anne bu nereye kullanılıyor? Ada bu nereye kullanılıyor?
O bilmiyorum ki.
Buraları göz pınarı.
Göz pınarlarına. Gel buraya, gel bir. Gel bakayım. Peki onu nasıl dağıtacaksın sen?
Anne ya.
Bizim süngerimiz ne yaptı?
Elimle
O zaman o gün kediler ısırdı ya, parçaladı ya.
ışık parçaladı.
Süngerimizi çöpe attı.
Vazanın altında görmüştüm en son.
Vazanın altında mı? O ne? Vaza ne?
Benim iyice kafa gitti ya. Yatağın altında.
Baza baza.
Ya bu ya bak arkadaşlar pembe pembe yapmış.
Bu tarafa gel.
Ben neyle dağıtacağım şimdi bunu? Makyaj yapmaz olaydım ya, ben partiye falan.
Sen bir şey söyleyeceğim. Onu aldın, yanağının aşağısına döktün. Onu böyle böyle düz yapacak. Aa, bakayım bir. Yalnız
Allah'ın cahili.
Arkadaşlar bu arada ben böyle makyaj yapmıyorum.
Ada böyle yapmaz ama. Aynen.
Anne susun. Adı
Asya ne yapıyor burada? Aa, makyajı bitirdi. Ada makyajı bitirdi Asya.
Oh my god. Ada bırakır mısın şunu?
Aa, palyaço gibi yaptı kendini.
Ay Asya bırak şunu ya.
Ha, siz öyle sanırsınız.
Vallahi palyaço gibi oldu.
Benim güzelliğimi görmekten hiçbir şey.
Güzel olabilirsin ama palyaço gibi.
Ya benim rujumu mu aldın sen? Nerede benim rujum? Sen çaldın mı benim rujumu?
Benim rujum diyor bir
Ruj aldın mı sen?
Nerede?
de. O ruj benim.
Hangi ruj ya?
Evet arkadaşlar aldığımız sırada.
Şunu diyor ya, benim rujum bu.
O benim rujum.
Ya bırakır mısın benim rujum?
İkinizin de ruju var. Hangisi senin? İkinizin de aynı
Ya bu benim.
Ya
değil mi?
Hayır.
kırmızı olan benim.
Hayır.
Hayır. Aa,
Aa evet. O Ada şey Asya'nın ya.
Aa benimkini süremez. Bana ne süremez?
Şu an sen Asya'nın yerine geçtiğin için Asya'nın olan her şey senin. Nereye gitti? Asya, Ada nereye gittin?
yani ya.
Kedimize bakın. Ada, Asya mahvettin suratını.
Çok güzel oldum bir kere kıskanmayın.
Ay makyaj.
Aa, bakayım bir yüzüne.
Ya palyaçoya döndün ya, bu ne ya?
Mahvet. Aa.
Cilt bakımı falan yok.
Ada sen ne yapıyorsun? Ya makyajdan sonra cilt bakımı mı olur Ada?
Ay ne cilt bakımı diyorum ben ya.
Ne yapacaksın?
Bak sana bir tavsiyede bulunacağım. Şunu al ve beni bugün rahatsız etmeyeceksin. Ya da almayacaksın, izin vermeyeyim.
İşte bana bak Ada, hep böyle yapıyorsun.
Kullanamazsın.
Çocuk Asya'yı gaza getiriyorsun, sonra vermiyorsun. Hep böyle yapıyorsun.
Tamam valla.
Hadi ne yapıyorsun? Hadi bitmedi mi makyaj Asya?
Ya bırakır mısın sen onu palyaço?
Nasıl?
Ya aldıktan sonra olur.
Annemin bu. Annemin
Tamam, ben izin veriyorum.
Anne aldıktan sonra şey mi sürülür?
Ada ben izin veriyorum.
Hep pembe olur ya.
Anlamıyor işte, Asya laftan anlamıyor. Böyle yaramaz bu çocuk.
Bak benim tokamı almış.
Cadı.
O bir kere benim tokam. Ya bırak ya.
Benim.
Hep böyle yapıyorsun.
Ya yine ağladı ya, şu çocuğu ağlatma.
Al ya.
Ada şu çocuğu ağlatma, bırak ne yaparsa yapsın ya.
Aferin adam ol.
Delirdi iyice ya.
Sen kimsin de bana adam ol diyorsun ya?
Ben böyle demiyorum arkadaşlar bu arada.
Hadi makyajınız bitmedi mi? O zaman bu gece Asya sen benimle uyuyorsun. Sen adasın ya, sen onun odasında uyuyacaksın.
Anne ben bugünlük Anne Asya'ya söyle ben bugünlük. Ay Ada'ya söyle ben bugünlük Asya'nın Ada'nın odasında yatayım.
Ada, Asya senin odanda yatsın mı bu gece?
Anne hayır.
Bir gece yatsın, sen de benim yanıma gel.
Anne hayır hayır. Hayır, onun odası senin yatağın yanı ya.
Bağırma, bağırma.
Ya illa beni delirtecek bu kız ya.
Aa.
Gitsin kendine yatak alsın o zaman.
Çok güzel oldu. Asya kız, Ada kıskan.
Anne şuna yatak al da kurtulalım.
Yatak alırım da benim yanımdan ayrılmadığı için o cezalı, ona yatak almıyorum.
Sen korkma diye yanında uyuyorum.
Ben niye korkacağım?
Annem mi korkacak?
Hep benimle uyuyorsun. Asya hep benimle uyuyor. O yüzden ona yatak almıyoruz.
Çok güzel oldu Asya, çatladı patla.
Ama yatak almaya karar verdik. Belki alabiliriz.
Ben buldum çok güzel bir yatak.
Ben çadırlı yatak istiyorum.
Bak yine tutturdu çadırlı.
Başlayacağım senin çadırlı yatağın.
Sen çocuk mu, bebek misin çadırlı yatak istiyorsun?
Evet bebeğim ya, 9 yaşındayım ben.
Hayır, sana prenses odası yapacağız.
Hayır, sana prenses odası yapacağız böyle tüllü falan ya.
Prenses.
Gevezelik etme.
Hı.
Bak kontrolü gitmiş mi buraya?
Doğru bak, kardeşinle doğru konuş. Kaç kere seni uyardım.
Ya anne o zaman şey yapmasın ya, bana baskı yapmasın.
Sana ne baskısı yaptı ya?
Ya onu sürme ya, benim o. Ya Asya sürme gerçekten. O benim.
Bırak fazla sürme.
Senin odana giremez.
Bakayım makyajına bir gel. Ada bir gel. Bakayım makyajına.
Bak Ada.
Ada.
Ay Asya.
Ada sen adasın, seni çağırıyorum. Bakayım makyajına. Burnun üstü güzel olmuş sanki.
Şey far sürmeyeceğim.
Benimki daha güzel oldu.
Bana bak. Şimdi alıyorsun şunu ve susuyorsun.
Bak yine o hareketi yaptı bak. Neyi alıp sussun?
Anne ya.
Ya fazla sürme.
Alsın onu. Dur bakayım bir aynadan kendime.
Bir bak bakalım nasıl oldun.
Oo. Burnum çok güzel olmuş. Senin o glossunu alayım da yatarken gör beni.
Ben yatarken odamı kilitleyeceğim ya. Ver telefonumu da.
Odana mı gidiyorsun?
Ya anne.
Nereye gidiyorsun?
O telefon senin değil.
Ama o telefon onun.
Benim o.
Kilitleyeceğim ki gelsene, gelsene, gelsene.
Gel gel al. Gel hadi. Gel.
Gel gel vereceğim gel.
Kırdı.
Kapıyı kırdı.
Ya anne ya.
Aç kapıyı. Bak yine ağlatma şunu diyorum sana.
Ya yeter, sürekli böyle yapıyor.
Kapıyı aç Ada. Kapıyı aç. O da odaya gir. Bak kapıyı kıracaksın.
Senin glossunu sürelim o zaman.
Senin glossunu sürecek şimdi.
Ben sana bunu verdim.
Sana vermiş.
Yalan söyleme, vermedin.
Yok.
Kapıyı aç. Kapıyı aç, çantasını alsın. Ödev yapacak.
Hayır, çantası burada değil.
Nerede çanta?
Orada.
Vestiyere gitsin.
Ver ya.
Gel gel gel. Açmayacak. Gel bağırmayın. Gel gel. Gel açmayacak.
Tamam sen çıkma odadan.
Ay anne karnım ağrıyor. Ada buraları toplasın.
Ada.
Çok karnım ağrıyor.
Tamam sen yat şuraya. Ada. Gel şuraları topla. Asya'nın karnı ağrıyor. Buraya gel çabuk. Ada bana ne demiyordu ama ona göre konuş. Gel, Asya'nın karnı ağrıyor her zamanki gibi. Aç şu kapıyı bakayım.
Alsın şu kıyafetleri gitsin.
Topla onları.
Tamam ya.
Ay anne karnım çok
Onun karnı ağrıyor, çabuk kalk.
Ne oldu buna?
Kalk salonu topla. Koy onları yerine. Koy çabuk.
Anne ben odamı topluyorum ya.
Bak Asya buraları mahvetmiş. Bak görüyor musun?
Ya anne ya salonuna çevirdim odamı.
Gel şu salon. Gel salon topla, gel buraya. Gel. Gel. Bak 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 düştü.
Anne bu mu hasta?
Kalk kalk kalk, makyajları al. Al oradan.
Onlar benim makyajım.
Geç.
Ha topla da şu odayı.
Asya sen burayı topluyorsun. Ada sen gel salonu topluyorsun.
Telefon da benim.
Odamı topla.
Annem bu telefonu bana verir görürsün.
Ay al da git, al da git anne yeter. Bıktım, telefonumu alamam.
Ben size hiçbir şey demiyorum. Tamam mı?
Babamı ararsan görür o.
Aramayacaksın.
Arayacağım.
Gel şu yerdekilerini topla.
Babama yazayım da gör gününü. Sana yalan atayım da babam sana.
Anne bu makyaj ne ya? Buna 1 kilo makyaj, 2, 3 kilo makyaj yaparsa sonucu bu olur hasta.
Sana ne kıskandığını söyle. Ya bırak mı ya?
Ah, Asya. Buraya gel. Yalnız bana bak Asya. Asya.
Parayı ver efendim. Ay pardon.
Ada böyle hareketler yapmıyor sana. Sen şu an yine Asya gibi hareket ediyorsun.
Anne yarın okulda bana para vereceksin değil mi? Para gör.
Para yarın cuma olduğu için size cuma günleri harçlık.
Yok anne gerek yok, bana vermene gerek yok.
Evet, evet Ada böyle yapıyor.
Ay acındırıyor kendini.
Evet Ada bana gerek yok diyor ama Asya istiyor, doğru.
Acındırıyor. Ay acıtasyondu.
Gel gel Ada boş ver gel. Gel o her zamanki gibi böyle konuşuyor, boş ver sana.
Ben makyajımı çekip
Gel.
Tamam tamam bir şey demiyorum.
Sil makyajı gel. Hadi al eşyalarını, sen ona uyma. Hadi topla eşyaları. Hadi bakalım.
Anne bu mu hasta? Bu mu hasta şimdi he?
Karnım ağrıyor diyor. Niye inanmıyorsun?
Aa! Ya.
Karnı ağrıyormuş ama niye inanmıyorsun ya?
Benim karnım ağrıyor.
Sürme Asya, kışkırtma. Birbirinizi kışkırtmayın.
Anne bak çocuğu döverim.
Maymuna dönmüşsün anne evde.
Döverim. Ya sen palyaçoya dönmemiş mi anne? Al sen şu bebeğini de al.
Aa, Asya koş, bebeğini atıyor.
Sus ya şu bebeği.
Asya koş. Gözü yandı, gözü yandı. Koş koş koş. Koş, ne oldu? Ne yaptın gözüne?
Bekle ben sileyim.
Kolonya mı döktün? Ne yaptın? Ne oldu?
Gel.
Ne yaptın gözüne yine?
Evet ya.
Gözüm yandı Asya yüzünden.
Ya gitmiyorum partiye falan. Ha.
Sil sil sen de.
Ha, gitmiyorum. Ha. Ya ben artık Kendi rolüme geçmek istiyorum.
Neden? Ada olmaktan sıkıldın mı?
Ben de. Sıkıldım ya. Bu elbise de zaten bana çok büyük oluyor.
Ada sen de sıkıldın mı Asya'nın yerine geçmekten?
Bu da bana dar geliyor. Evet, sıkıldım.
Dar, evet çok dar. Asya olmak istemiyor musun? Hani sen diyordun Asya çok rahat hiçbir iş yapmıyor diyordun.
İstemiyorum. Ama onun taklidini yapmak zor.
Onun gibi cazgır olmak çok zor evet.
Ben bebeklerimle oynamak istiyorum.
Oynamayacak mısınız artık? Bitti mi?
Hayır, oynamayacağım ben.
Ben bebeğimle oynayacağım.
Tamam o zaman. O zaman bitti. Birbirinizi kendi hayatlarınıza dönebilirsiniz.
Ay ya Asya olmak o ne ya? Sürekli ağlıyor.
Evet, kendi hayatlarınıza dönebilirsiniz o zaman.
Oh be!
Bir de makyajımı da çok çirkin yaptım.
Sen benim üzerime çıkartır mısın ya?
Benim kafam şişti.
Anne çıkarsın.
Arkadaşlar bunlar hep böyleler, hiç anlaşmazlar.
Ya çıkar kıyafetlerimi.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Asya?
Görüşürüz.